on yedi K bitti mi? Sol bekte ilk aday kim? Nelson gidecek mi? Boya'ya resmi teklif var mı? Dybala ile ilgili bir tasarruf var mı yönetimin? Zaha gider mi? Aslında belki de tüm taraftarların merak ettiği soruları tek bir paragrafta izleyicimiz birleştirmiş. İstersen kabaca böyle, e, senin de bilginin olduğu konularda üzerinden geçelim. E, çünkü çok fazla soru geleceğine böyle bir kere de cevaplamış oluruz.
Güzel aslında dediğin gibi toplama açısından iyi. Sondan başlayayım. Zaha gider mi? Ben gideceğini zannetmiyorum. Yani Ziyech daha farklı bir örnek. Zaha'nın Galatasaray'da uzun bir kontratı var. Yani Ziyech zaten kiralık gelmişti. Biraz da karşılıklı bu durumlar biraz öngörülerek daha önce hiç görmediğimiz bir kontrat yapıldı. bir artı bir artı bir falan gibi böyle işte opsiyonların bulundu ama Galatasaray'ın çok fazla mali yükümlülüğü olmadığı bir kontrat yapıldı. Zaha yani sezon sonuna kadar ben kalacağını düşünüyorum. Hala da gösterebileceği şeyler olduğuna inanıyorum Zaha'nın. Dybala ile ilgili tasarruf var mı? Olacağını zannetmiyorum. İşte bir on üç milyon euroluk rakamdan bahsediliyor. İtalya dışındaki bir opsiyondan bahsediliyor. Az önce aslında söylemeye çalıştım. Yani çok beklentiyi bu kış Ocak transfer döneminde Galatasaray adına beklentiyi bence çok yüksek tutmamak gerekiyor. Çünkü mali yapı buna şu anda çok müsait değil. Zaten Galatasaray maliyetli bir kadro kurdu. Sene başında yüksek maaşlar ödeniyor. Çok fazla bonservis harcanmadı belki ama maaşlar yüksek ve biraz sürdürülebilir olması gerekiyor. Bunun öyle çok uçup kaç- kaçacağı bir transfer dönemi ben Galatasaray'ın beklemiyorum. Boya'ya resmi teklif var mı? Şu an o aşamada bir durum yok. Boya ile ilgilenen kulüpler olduğunu biliyoruz. İşte Manchester United'ın zaman zaman adı geçiyor. Farklı yerlerden kulüplerin adı geçiyor. Ama devre arasında Galatasaray Boya'nın gidişine izin verir mi? Çok mümkün gelmiyor. Şöyle mümkün gelmiyor. Boya'yı, Galatasaray'ın Boya'yı göndermesi için yirmi milyon euroları falan görmesi lazım. O seviyede teklif gelir mi? Ben açıkçası çok emin değilim. O yüzden yani bir sezon sonuna kadar Boya ile devam edilecek gibi. Nelson gidecek mi? Yani aslında oynamadığı dönemde, Davinson Sanchez'in ilk geldiği ve on bire yerleştiği dönemde Nelson bir takım mutsuzluklarını ifade ediyordu ama son dönemde oynamaya da başladı yani Sanchez'in yokluğunda. Şu anda henüz orada netleşen bir durum yok. Sol bekte ilk aday kim? İşte daha önce de bahsetmiştik. Spinazzola ismi çok fazla geçiyor. Galatasaray'ın bir ilgisi var. Diğer genç Fransız oyuncu şu an ismi aklıma gelmedi. Onunla ilgili bir takım girişimler oldu ama kulübünün beklentileri yüksek. Çok mümkün gözükmüyor. Yani bir, şu an Galatasaray'ın devre arasında yapacağı garanti transfer sol bek transferi. Onun için görüşmeler yapılıyor. on yedi K ismini de bilmiyorum açıkçası. Bir Galatasaray'ın bu konuda bir şeyi yok bence.
Şimdi ben çok konuşulan bir ismi sorayım.
Heh, logo.
Ee, ona da geçelim. Ondan öncesinde Firmino kapağımızda olan bir isimdi. Onunla alakalı çok fazla e, haber gündeme geliyor. Bizim de hemen hemen her transfer döneminde konuştuğumuz isimlerden bir tanesi. İkinci D N R çekinde aslında onun kaç Şampiyonlar Ligi maçına çıktığını soracağız ve bunu ilk bilen izleyicimize de e, D N R'dan hediye çeki hediye edeceğiz. Bunun için de yine videonun altına yorum bırakmanız gerekiyor yayınımız bittikten sonra. Evet, Firmino ile alakalı e, bir gündem var mı Galatasaray'da şu an için?
Yani bu biraz bana şu an yakıştırma olarak geliyor. Zaman zaman böyle şeyler görüyoruz. Firmino işte kulübünden ayrılacak, El Ittihad'dan ayrılacak ve doğal adaylardan birkaçı Türk kulüpleri olarak gösteriliyor. Hatta Fenerbahçe'yle de yanılmıyorsam ismi geçti. Dün öyle bir haber okumuştum. Ama dediğim gibi yani Galatasaray'ın şu anda zaten Firmino'ya tabii ki hiç kimse hayır demez. Firmino gelme ihtimali gerçekçi şartlarda, makul şartlarda olsa hiç kimsenin reddedeceği bir isim değil ama Galatasaray'ın da şu andaki önceliği çok fazla Firmino mu, o bölge mi emin değilim açıkçası. Dediğim gibi biraz daha böyle sol bek ve orta saha transferleri yapılmak isteniyor ve burada da kısıtlı kaynaklar var. Yani Firmino çok gerçekçi o açıdan gelmiyor bana.
Peki, senin de e, yorumlarda muhtemelen gözünün takıldığı bir isim Zaniolo. Ee, biz zaman zaman da yine yayınlarda konuşuyoruz geri döner mi vesaire diye ama şimdi Hakim Ziyech'in gitme ihtimalinin güçlenmesi biraz daha onun daha fazla konuşulmasına sebep oluyor. Sence Zaniolo'nun gelme ihtimali olur mu ki Yunus Akgün de biliyorsun e, inanılmaz adından bahsettiriyor. E, bu noktada belki Yunus Akgün'le alakalı da yorumunu rica edebiliriz.
Yani iki oyuncunun da belli opsiyonları var. Sezon sonuna kadar kiralıklar. Ben ikisinin de yani Yunus'un da Zaniolo'nun da sadece <laughs> devre arası değil sezon sonunda da ben döneceklerini düşünmüyorum. Zaniolo zaten işte ilk golünü attı geçenlerde, önce Avrupa'da attı, sonra ligde attı. Aston Villa gayet iyi gidiyor ligde. Zaniolo'nun da yani birçok maça ilk on birde başladı. Belki maçları tamamlayamıyor çoğu zaman ama Unai Emery'nin de görev verdiği oyunculardan bir tanesi. Aston Villa'nın Zaniolo ile ilgili düşüncelerinin ben olumlu olduğunu düşünüyorum. Zaten belli opsiyonlar vardı. Onlar yavaş yavaş devreye girecektir Galatasaray'ın kâr elde edeceği. Ama en kötü senaryoda bile, yani Aston Villa'nın bonservisini almadığı senaryoda bile ben Zaniolo'nun Galatasaray'a geri döneceğini düşünmüyorum. Yunus Akgün için de benzer şeyler geçerli. Yani Yunus zaten Galatasaray'da kalmayı istiyordu belli bir noktaya kadar ama buradaki ortam biraz onu ayrılmaya zorladı. İşte taraftar tepkisi, sosyal medya tepkisi çok fazla üstüne gidildiği için Yunus biraz buradan ayrılmayı istedi. Kafasını dinlemek istedi. Leicester'daki performansı tartışılabilir. İyidir, kötüdür ama ben Yunus'un da çok fazla talibi vardı zaten. Yazın ayrılırken de çok fazla talibi vardı. Bugün Leicester bonservisini almasa yine birçok talibi olacak bir oyuncu Yunus. Onun da ben döneceğini zannetmiyorum o yüzden.
Peki yine genç bir isme gidelim. Berkay Yılmaz'la alakalı son günlerde çok fazla haber çıkıyor. Senin bu konudaki bilgilerini rica ederim.
Galatasaray'ın ilgilendiği oyunculardan bir tanesi. Yani özellikle o Almanya hattıyla Galatasaray son dönemde bağlantılar kurdu. Fatih Demireli burada etkin rol üstleniyor. Oradaki oyuncularla birebir, aileleriyle oyuncularla birebir diyalogları olduğu için zaman zaman bu tip görüşmeler yapıyor oyuncularla ilgili. Berkay da bunlardan bir tanesi. Henüz böyle çok, yani Berkay olsa bile Galatasaray'da direkt olarak on bir oynaması için değil, biraz daha ileriye dönük, işte Eyüp gibi, bu sene alınan Gökdeniz gibi daha ileriye dönük bir hamle olarak düşünülen, değerlendirilen oyunculardan bir tanesi.
Peki ben biraz da Abdülkerim Bardakçı konuşmak istiyorum. Yine o da e, tartışılmaz performans sergileyen oyunculardan bir tanesi. Ama onunla ilgili bir haber gündeme geldi. O da Konyaspor'la ilgili e, ihtiyar çekildiğine dair. Sen neler söylersin bu konuda biraz daha e, detaylı bilgi rica edebiliriz senden.
Şöyle, yani bu transfer ilk gerçekleştiğinde tabii o zaman Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray herkes devredeydi. Çok böyle şaşalı bir transfer oldu. Yani işte transfer çalımı falan gibi adlandırılan ki son yılların en sonuç veren transfer çalımlarından bir tanesi diyebiliriz. Galatasaray'ın son dönemde yaptığı en iyi transferlerden bir tanesi Abdülkerim. Ve ben uzun yıllarda Galatasaray'da oynayacağını, hatta ilerleyen dönemde Galatasaray'ın kaptanı olacağını da düşünüyorum. Hem karakteri, hem profesyonelliği, hem insanlığı buna çok müsait. Transfer olduğu süreçte Galatasaray yönetiminin yanılmıyorsam Kazımcan'la birlikte ilk transferlerinden bir tanesiydi. Yani şu an mevcut yönetimin ve Erdem Bey'in aslında Erden Timur'un futbol yöneticiliğinde yaptığı ilk transferdi. Hatta bunun hikayesini daha önce de anlatmışımdır. İşte menajeriyle görüşürken aman bir sıkıntı çıkmasın diye kendi Nef'teki yerine götürdüğü, işte böyle şöyle anlatıyordu yani, kaçar gider mi acaba diye korkuyorduk, öyle tem- temkinliydik falan gibi. Böyle biraz da esprili bir hikayesi var ama o dönem daha kulüpte herhangi bir kasada herhangi bir ödeme falan gibi sıkıntılar olduğu için hatta Erdem Bey kendi şirketi üzerinden çekle transferin ilk taksitlerini ödemişti. Yani burada bir ödemede sıkıntı olması, taksitte ödeme, taksitte bir sıkıntı olması beni çok şaşırtmaz. Başlangıç aşamasında da çünkü kulübün kasasından herhangi bir para değil. O zaman Erdem Bey kendi şirketinin çeklerini vermişti Konyaspor Kulübü'nde. Çok net olarak bunu bilgi olarak biliyorum. Ha, bu rakamlar iki yüz iki yüz elli bin eurodan bahsediliyor. Bugün yanılmıyorsam Konyaspor Başkanı'nın açıklaması olmuş. Ya bu rakamlar çok önemli değil. Bunu Galatasaray Kulübü çok rahat bir şekilde halledebilir. Ama en baştan da zaten o ödeme konusunda bir takım problemler yaşanmıştı. Galatasaray'ın daha göreve yeni gelmiş yönetimi olduğu için, belli şeyler daha oturmadığı için Erdem Bey'in şahsi çekleriyle bu transferin peşinatının ödendiğini ben biliyorum.
Yavaş yavaş sona gelirken D N R'dan hediye çekleri için gerekli şartları da hatırlatayım. İlk D N R hediye çekimizi Galatasaray'ın hafta sonu oynayacağı maçın skorunu doğru tahmin eden ilk izleyicimize veriyoruz. Onun dışında bir de Firmino'nun Şampiyonlar Ligi'nde kaç maça çıktığını yazan bir başka izleyicimize de yine D N R'dan hediye çeki hediye ediyoruz. Artık yayının sonlarına doğru gelirken kırmızı ışıkta yazan bir izleyicimiz var. Artık onun sorusunu ekrana getireceğim. Ee, orta saha söyleniyor. Bilgi verebilir misiniz? Araç kullanıyorum demiş. Ee, ben de sormuş olayım. Orta alanda Galatasaray'ın nasıl bir planlaması var?
Vallahi tabii şimdi Oliveira'nın sözleşmesi dondurulacak gibi gözüküyor. Ndombele konusu henüz neticelenmedi. Yani Galatasaray devam etmek istemiyor ama tabii sezon sonuna kadar yapılmış bir anlaşma var. Bunun ne gibi sıkıntılar doğurabileceği, yani maddi anlamda da bir problem yaşamak istemiyor Galatasaray. O, onunla ilgili duruma bakılıyor. Orada bir yer açılmış olacak. Kerem Demirbay'ın son Fenerbahçe maçı performansı iyiydi. Biraz en azından geleceğe dönük umut verdi ama bu şu demek değil. Şunun yolunu yapmıyorum. Galatasaray orta saha <laughs> transferi yapmayacak, Kerem'le idare edilecek değil. Bir orta saha transferi yapacak Galatasaray. Bir de devre arasında biraz yerli oyuncularla ilgili hamleler yapılmak isteniyor. İşte sağ bek için yerli bir isim düşüncesi var. Orta sahaya belki bir tane yerli oyuncu takviyesi yapılabilmesi planlanıyor. Ama en başta söylediğim bir daha söyleyeyim. Yani taraftar tabii ki şimdi Firmino gibi isimler çok heyecanlandırıyor. Daha farklı isimler de çıkacaktır. Biraz beklentiyi makul tutmakta fayda var. Çok iyi bir mali tablo şu an itibariyle yok.